AREN TV'den herkese merhabalar. Hüseyin Şara'ya atfedilen ve hükümetin kamu sektörünü özelleştirme politikalarını eleştiren bir paylaşıma Suriyeli sosyal medya kullanıcıları büyük ilgi gösterdi. Hüseyin Şara'nın sosyal medya platformlarında dolaşan paylaşımına kullanıcılar alışkın değiliz yorumu yaptı. Hüseyin Şara viral olan paylaşımında şunları yazdı. Kamu sektörü şirketlerinin ve kurumlarının özelleştirilmesi hakkında duyduklarım karşısında bunun büyük bir hata olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü bu kamu sektörü onlarca yılda inşa edildi ve ulusal bir servettir ve halka aittir. Eğer bir çökme, yolsuzluk ve kayıp varsa bu altyapıdan değil, onu deneyimsiz ve umursamaz bir şekilde yöneten cahil yönetimlerden kaynaklanmaktadır. Çünkü onlar bunu kendi mülkleri olarak görüp diledikleri gibi davranmışlardır. Paylaşım Suriyeli sosyal medya hesapları arasında hızla yayıldı ve babanın oğlunun bu dosyayı yönetme politikasını eleştirmesine şaşkınlıkla tepki gösterdiler. Hüseyin Şara'nın paylaşımına yapılan yorumların geneli bu eleştirinin aslında ironik bir şekilde Suriye devriminin başarısını gösterdiğini belirtti. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.